Evet. Bir ilginç daha. Bronz duymuşsunuzdur demirlerde ve metalların içinde. Bronz da çok ilginç bir demir. Ve Ayurveda'da bu demiri de özel bir yerde kullanıyor. Ne zaman kullanıyorlar? Bronz e, şans ve e, koruyucu bir guard olarak kullanıyorlar. Bazı meditasyonlara derin, derin olmak istiyoruz ve çok derin bir seviyelere geçmek istiyoruz. Ama bazı virüsler, düşünceler izin vermiyorlar. Bronz metalı kullanılıyor. Ve çok ilginç bir etkisi var. Şuhut ve e, odaklanma hissini uyandırıyor insanda. Çok ilginç.